Şeyine gelir. Kustu mu aykırken?
Kustu kustu.
Çok kusar.
İki üç kere kustu.
Demiştim zaten size de.
İyi, yaramız kuru. Herhangi bir akıntı yok.
Hı hı.
Şeyimiz güzel. Operasyon bölgesi iyi. Yemeğe içmeye başladı değil mi?
Hı hı. Öyle iştahlı yemiyor ama.
Ya tabii ilk gün birkaç gün öyle yememesi normal. Aşılar ne durumda?
Aşılarını yaptırmıştık.
Aşılar tam mı?
Hı hı. Yine de takvimini getirttireyim eşime.
Diş dişi.
Şimdi Antep'te ya takip edemiyorum.
Tamam.
Eksiği varsa getiririm.
Tamam. Aynen şeylerini vuralım.
Hı?
İlaç aldınız mı buradan bunu?
Gel bakalım gel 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 gel.
Sen buraya da sordun mu?
Gel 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 gel. Tamam.
Çekiyor muyum diyor.
Yap yapsın.